Merhaba arkadaşlar, yeni bölümle birlikteyiz. Zaptiye Osmanlı oyunundayız. Her zaman gibi yine önceliğimiz buradaki gizli hazineyi almak. 15.000'e çok az kaldı. Yeni silahımızı da alacağız 15.000 yapınca. Şu atı almak istiyorum. Atla daha hızlı gideriz. Bakalım yeni bir görevimiz, yeni bir sonraki vazifemiz çıkacak mı? Atla birlikte güzel bir uçtuk ama buradan geçemedi. Hadi oğlum gidersin. Bütün esnafı dağıttık. Devam ediyoruz. Gizli, aha bir tane keklik buldum. Bir tane keklik buldum. Suikastçı nereden ateş etti? İndim attan. Göster kendine. Gördüm. Gördüm. Al bakalım. 50 akçe, 2 tecrübe daha bedavadan aldık. Suikastçıyı öldürdük. 13.530 akçemiz oldu. 15.000'e az kaldı. Şuradan gizli hazineyi de alalım. Yine azaltalım. Yine sahile koymuşlar. Sahilde nerede? Evet, seni gördüm. Oraya büyük ihtimalle şuradan atlamamız gerekecek. Şu şekilde tutar mı? Tutmaz. Yine geldik bir soru işaretli yere. Şuradan koşarak atlasam tutar mı acaba? Oraya çıkmanın bir yolu olması lazım. Hızlıca koşalım. Keselim kendimizi. Evet. Güzel. Fazla uğraşmadan aldık. Bu güzel oldu. 200 akçe de buradan aldık. Ne oldu? 730 oldu. 13.730. 13.730 oldu. Hemen burada ne var en yakında? Rehine vakası var. Burada da 300 akçe veriyormuş. Bu 200 akçe veriyormuş. Bize akçe lazım. O yüzden ama burada daha yakın. Bunu alalım önce. 100 akçe için kendimizi yormayalım. Hemen rehine vakasını yapalım. Enerjim az bir şey gitmiş. Şurada bir yerde çeşme olması lazım. Şurada bir yerde çeşme olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Nerede o çeşme? Biraz daha mı ileride? Şurada mıydı? Enerjim tam full değil. Rehine vakaları bildiğiniz gibi biraz sıkıntılı. Açık arazide olursa çok rahat alabiliriz de kapalı arazide olunca sıkıntı oluyor. Hemen atladık rehine vakasına doğru gidelim. Evet, 200 akçe 8 tecrübe. Tecrübesi güzel. Bakalım mekan nerede? Açık arazi mi? Evet, açık araziymiş. Direkt ormanın içine dalacağım. Bakalım fazla hasar da alabiliriz. Ne tarafta yakın? Bu taraf daha yakın. Şöyle sahil kısmından hemen yeni görevimize gidelim. 15.000'i tamamlayabilecek miyiz? Bunu 200 daha alırsak 1070 gibi bir şey kalacak. Bakalım.
200 akçemizi almak için gidiyoruz. Belki 15.000'e tamamlamak için bir görev daha yapabiliriz arkadaşlar. Bu görevin durumuna bağlı. Abi ne o, şimşek mi çaktı? Şimşek mi çaktı? Biri bana ateş mi etti? Tekrar geri dönüyorum. Sanki şimşek çaktı veya biri ateş etmiş gibi veya oyunun bug'ı mı acaba? Büyük ihtimalle bug vardı burada. Şöyle yaklaştık mı? Şu şeyin arkasındaymış. Köprünün arka tarafında. Yavaşlatmayı yine kullanacağım. Oo, köprünün üstleri hep adam dolu. Köprünün üstleri adam dolu. Tam karşıda hızlı bir şekilde geçmem lazım. Onlarla uğraşmayacağım. Direkt aralarına dalacağım. Yavaşlattım. Bıçağa geçtim. Önce sağdaki, sonra soldaki, sonra öndeki, sonra arkadakini aldım. Silaha geçtim. Çok fazla hasar aldım. Dördünü öldürdüm, peşime gelmesi lazım. Evet, rehineyi kaçırıyorum. Rehineyi kaçırdım. Çok fazla hasar aldım. Kuledekiler, yukarıdakiler çok kötü vuruyorlar. Peşimizden geliyor. Herhalde bana ateş ederler. Rehineye ateş etmezler. Rehineyi yakalamaya çalışıyorlar. Al bakalım, al bakalım. Al bakalım, neredeyse ölüyorum. Neredeyse ölüyorum. Canım sıfırlandı. Rehine geri gel. Bu tarafa gel. Oğlum bu tarafa gel. Tamam, onu hallettik arkadaşlar. Hiç daha geriye bakmıyorum. Bir mermiye neredeyse ölürdüm. Artık daha %200'lük zırh bile kurtarmıyor. Rehineyi kurtardık. 200 akçeyi daha cebe koyduk. 930. Şimdi yeni görevimiz açılmış. Çok güzel. 500 akçelik bir görevimiz var. Şuradan gizli hazineyi de alalım. 200 de buradan gelsin. Hadi bakalım. Bugün 15.000'i tamamlayacağız. Bir sonraki bölümde de yeni silahımızla artık parçalamaya başlayacağız arkadaşlar. Yeni silahtan sonra da zırhı yükseltmeyi düşünüyorum. Şuradan hemen gizli hazineyi alalım. Neredeydi bu? Buranın altına mı koymuşlar yine? Aynen, buranın altına koymuşlar. Şuradan ben... Abi neresi burası? Bura kapalı. Buradan geçemiyoruz. Şu ön taraftan aşağıya inmem lazım. Öldüm. Şuradan atladım ve öldüm arkadaşlar. Allah'tan görevi bitirmiştim. Baştan deyince gizli hazinenin başından mı alacak acaba? Öldüğüm yere bak abi ya. Vallahi öldüğüm yere bak. İyi, şuradan da enerjimizi fullleyelim. 5 metrelik yerden atlayıp öldük. Aferin bize. Şuradan tekrar gidelim gizli hazineye.
Orası kapalı, oradan gitmeyecektik. At almayacağım. Koşarak gitmeyi düşünüyorum. Şuradan atlayabilir misin? Atlarsın tabii ki. Hop. Abi şuradan atladım. Niye enerjim gitmedi? Aynı mesafe. Aynı mesafeden atladım. Bu sefer enerjim gitmedi. Enerjim az olunca direnç mi düşük oluyor? Canım diyeyim arkadaşlar. Çünkü enerji deyince bazı arkadaşlar kızdılar bana, can neden demiyorsun diye. Canla enerji aynı şey arkadaşlar. Fark eden bir şey yok. Hemen gizli hazine. Tekrar atlasam enerjim gidecek mi? Aynen gitti. Düz atlayınca gidiyor arkadaşlar. Direkt aşağıya doğru atlayınca enerjiniz gidiyor. Ama ileriye doğru atlayınca enerjiniz gitmiyor gibi ben anladım. Neyse o kadar da önemli değil. Şunu alalım. Ne oldu? 14.130 oldu. Bugün halledeceğiz bu işi. Şuradan hemen çeşme yanımızda. Bunu da halledelim. Şimdi sonraki vazifeye gidebiliriz. Sonraki vazifeyi hemen alalım. 500 akçe de oradan gelecek. Peşine bir görev daha yaparız ve 15.000 akçeyi tamamlarız ve Tuğrul Bey'in yadigarını alabileceğiz. Aslında önceliğim zırh, çünkü bayağı hasar almaya başladık ama silahı da istiyorum. Silah, zırh ve silah olarak gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şehri çetelerden arındılar. Artık bir hikaye koymamışlar arkadaşlar. Çetelerle mücadele gibi bir görev oldu. Olsun. Akçesi güzel. Çetelerden arındıracağız. Son görevde olabilir. O yüzden bir konu koymamış da olabilirler arkadaşlar. Bakacağız. Yine sahilde açık bir mekan. Çevremizde at var mı? Yok. Önüme at çıkarsa alırım. Onu at alamayalım. İleriye doğru koşmaya başladım. Bakalım son bölümde olabilir. Çünkü buna konu koymamışlar. Direkt çetelerden şehri arındırın. Yani şehri çetelerden bitirin anlamında son bölümde olabilir. Bakacağız şimdi. Hep beraber izleyip göreceğiz. Oraya bayağı yol var. Şu arkalardan dolaşalım. Yolun üstünde bir tane at çıkar mı? Şöyle işaretleyelim, yolumuzun üstünde var mı? Yok. Mecburen koşacağız. İçeride var ama surun içine girip daha dolaşmaktansa koşmak daha iyi. Koşarak gidelim. Sakince, sindire sindire görevi arkadaşlar. Eğer son görevse sindire sindire görevi yapmaya çalışalım. Daha çok mesafe var. Hadi bakalım. Evet, yine adamlar kulelerin üstünde. İlk bölümde de aynıydı. Burada bir görev vardı. Yine aynı yerde bir görev var.
Önce kuleyi aldım. Güzel. Önce kuleyi aldım. Çevre tamamen adamlarla dolu. Şöyle üzerime gelmeleri için şöyle biraz dolaşayım. Şurada dörtlü bir grup üzerime geliyor şu anda. Dörtlü bir grup üzerime geliyor. Hızlı bir şekilde uçarak girdim. Hepsini birlikte temizledim. Kulelerden yine atış geldi. Hiçbir isabet almadım. Çok güzel bir temizlik yaptım. Orada o arka taraftakiler sabit. Üzerime gelenleri bekleyeceğim. Şu kulenin tepesindekini, duvarın tepesindekileri önce almak istiyorum. Onlar iyi atıyorlar. Onu aldım. Şu tepeye doğru bir atış. Güzel. Onu da aldık. Güzel. Hasar almadık. Şunu da alalım. İki atış da aldık onu. Güzel. Şöyle yukarıya doğru döndüm. Şu soldakini almak istiyorum. O da tamam. Temiz. Güzel oynuyoruz. Hiç hasar almadık. Şurada bir tane daha var. Onu da alalım. Onun arkasında bir kişi daha var. Onu aldık mı? Onu da aldık. Güzel. Şöyle içeriye doğru girdim. Seni alacağım. Güzel. Temiz. Temiz iş. Başka var mı? Ateş edin görelim. Ateş edin sizi göreyim. Hadi bakayım. Güzel. Şunun arkasında var. Gizli sinsiler kaldı. Uyanıklar kaldı artık. Temiz. Güzel. Başka? Şu mermileri bir toplayalım. Hasar almışım. Canı aldığına göre hasar almışım. Mermileri toplayalım. Siz bekleyin, size de geleceğim. Sıra size de gelecek. Geminin üzerinde de adamlar var. Gemilerde de adamlar var. Onlar da beklesinler. Onları da halledeceğiz. Şuradan mermileri toplayalım. Gemiye yaklaştım. Gemiden ateş gelmeye başladı. Şu taraflarda da adamlar var. O gemiden yedik. Birini aldım. O da tamam. O da tamam. Bir tane kaldı gemide. Gemi temiz. Gemiyi temizledik. Sakin. Güzel. Doldur. Mermiyi doldur. 6 mermi yap. Şuradakini de alalım. Sen de gel. Güzel. Şimdi geliyorum size doğru. Biri teslim olmuş. Teslim olan da arada kaynadı. Yapacak bir şey yok. Can çıktı mı? Can. Can çıkmadı. Orada iki kişi vardı. Onu da temizledik.
Sadece bunlar mı kaldı? Bugün biraz azsınız. Sayınız biraz az. O kadar adam temizledik ve çetede kalmamış. Vazifeyi de tamamladık arkadaşlar. 500 akçe de buradan geldi. Acaba şehri tamamen arındırdık mı? Şimdi bir görev daha yapacağım ve sonraki vazife çıkacak mı, çıkmayacak mı? Hep beraber göreceğiz. Bakalım sonraki vazife çıkacak mı? Ne yapalım burada? Önce şuradaki gizli hazinemizi hiç bekletmeden alalım. At da burada. Güzel atla birlikte gidelim. Bakalım son bölüm müydü bu yoksa başka çetelerle mücadele çıkacak mı? Önce gizli hazineye doğru devam ediyorum. Bir görev daha yaparsam orada büyük ihtimalle çıkacak. Şu canı bir yenileyelim. Canı fullledik. Bir görevlik akçemiz kaldı. Şurada ne şey var burada? Güzergah var. Onlar dursun. Görevler bitince arkadaşlar o güzergah görevlerine başlayacağız. Gizli hazine. İçeride misin? Acaba dışarıda mısın? Büyük ihtimalle içeridesin. Çünkü dışarıda olursa çok kolay olur. Şu atı bir bırakalım. At bizi oyaladı. İç tarafta. Şuradan çıkarız biz. Çıkarsın oradan. Çıkarsın. Tekrar deniyoruz. Hadi oğlum. Çıkmadı. Çıkmadı. Etrafından dolanalım. Etrafından dolanalım. Bir tane şuradan çıkar mı? Oradan da çıkmaz. Bir tane suikastçı bulsaydık 50 akçe de alırdık oradan. Hallederdik. Şuradan girelim içeri. Şurada. Neredesin abi? Tam kuytu yere mi koymuşlar? Yapma şunu ya. Abi iç tarafta bir yerde. Yukarıda da olabilir. Surun üstüne çıkalım. Şurada merdiven yok mu? Yok. Şu tarafta var mı? Yok. Şurada var var. Şurada var. Aynen. Şurayı gizlemişler. Görmedik. Nerede bu gizli hazine? Şurada mı? Hayır abi yok. Arkaya atlayacağız. Bir arkaya bakalım. Oo, ne güzel yere saklamışlar. Aslında tam demin yanındaymışım ama iç tarafta diye geldik içeriye. Boşuna içeri gelmiş olduk. Şu köşeye sıkıştırmışlar. 200 akçe geldi. Ne oldu? 830 oldu. Şimdi en yakından ne görevi var? Güzergah var. Güzergah şu an yapamayız. Şurada haraç vakası var. Hemen haraç vakasını yapalım. Ve yeni görev çıkacak mı çıkmayacak mı hep birlikte görelim. Ve yeni silahımızı da açmış olacağız. Bir sonraki videoda alacağız o silahı ama bir sonraki videoda alacağız ve akçe ve tecrübe kasmaya devam edeceğiz. Eğer tabii ki yeni görev çıkmazsa bu güzergah görevlerini yapabiliriz arkadaşlar. Şuradan atlayayım, kestirmeden atlayayım.
Evet, iç tarafta güzel. Gelecekleri yer zaten belli. 300 akçeyi aldığımızda tamamlamış olacağız. 4'te tecrübesi var. Hemen haraççıları bekliyoruz. Zaten buranın tek giriş ve çıkışı var. Buradan gelecekler. Başka da ihtimalleri yok. Şuradaki havuz. Hop, atlayalım havuzu. Biraz serinleyelim. Güzel, elbiseyle atlamasaydık iyiydi ama şu kapıyı bir kollayalım şimdi. Buradan gelecekler. Ya sağdan gelecekler ya da soldan gelecekler. Başka yolları yok. Bekliyoruz. O zaman yukarıdan da gelebilirler. Aşağıdan gelme yolu var mı? İstedikleri yerden gelsinler. Bekliyoruz onları burada. Haraç vakasını yapacağız ve yeni görev açılacak mı açılmayacak mı? Ben de merak ediyorum. Çünkü son görevde çeteleri arındırın diyor şehirden. Büyük ihtimalle son bölüm olabilir. Zaten sayılar da azdı. Şimdi anlayacağız. Şu görevi bitirdiğimizde ne olduğunu kesinlikle net bir şekilde anlamış olacağız. Bitmeseydi güzeldi ama yapacak bir şey yok. Yeni güncelleme gelene kadar haraç vakası, rehine vakası gibi görevleri yapmak zorunda kalacağız arkadaşlar. Bakalım. Neredesiniz? Sizi bekliyorum. Sizi bekliyorum. Neredesiniz? Neredesiniz? Hadi bakalım. Sen bir. Nerede diğer arkadaşların? Bir kişi mi geldin oğlum? Hani arkadaşların nerede? Gelin bakayım. Hop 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 hop. Var mı başka biri? Aa, bayağı kalabalık gelmişler bu sefer. Hallettik bunları. Silah bildiğiniz otomatik gibi ateş ediyor. Harika ateş ediyor. Şimdi haritaya tıklıyorum arkadaşlar. Bakalım yeni vazife var mı yok mu? Bastım. Aşağıya kaydırdım. Varmış. Güzel. Varmış arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Olması güzel oldu. Sonraki vazife varmış. Harika. Sonraki vazife yapacağız. Sonraki vazifeden önce de silahımızı, yeni silahımızı, Tuğrul Bey'in yadigarını buradan alacağız ve gizli hazinemiz var mı? Gizli hazinemizi de alırız. Ondan sonra göreve gideriz. Güzel bir bölümde arkadaşlar. 15.000'i yaptık. Yeni silahımıza ulaştık. Sonraki vazifeyi yaptık. Bir tane rehine vakası, bir tane de haraç vakası yaptık arkadaşlar. Güzel bir videoydu. Siz de beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.